Topyekûn saldırıya geçiyor. Kuruluş Osman 93. bölüm fragmanında düşmanın iflahını teker teker kesecek, ATV ekranlarının sevilen tarihi yapımı Kuruluş Osman yine heyecanı doruklara çıkaracak bir bölümle izleyici karşısına çıktı. Osman Bey bir yandan Usta Arius'un gerçekte kim olduğuna ulaşmaya çalışırken İnegöl'ü fetih planlarını da devreye aldı. Ekranlarda sona eren bölümün ardından Kuruluş Osman 93. bölüm fragmanı bekleniyordu. Ancak fragman henüz yayınlanmadı. Karanlığın elçisi Usta Arius ve Bizans komutanı Romanos bu toprakları nasıl şekillendireceklerini konuşurken, ortaya ateş gibi düşen bir haber gelir. Osman Bey, Nikola'ya karşılık, İnegöl kalesini istemektedir. Usta Arius ve Romanos, Nikola'nın canı için, kaleyi teslim edecek midir? Bala ve Malhun Hatun el ele fetih hazırlıkları yapıyorlar. İnegöl'ün fethedileceği haberi dalga dalga yayılmış, Kayı obasını fetih heyecanı sarmıştır. Bala Hatun önderliğinde Bacıyanlar pusatlarını kuşanırlar. Malhun Hatun'un topladığı hatunlar ise cenk sürerken, arkada orduya lazım olacak malzeme ve levazımları toparlarlar. Günüz Bey de, İnegöl surlarını dövecek mancınıkların başında olacaktır. Bütün alplar, Osman Bey'in buyruğuna dikkat kesilmiştir. Tek gerçek ise artık fetih vaktidir. TEKFURKOSSES kendisini sorguluyor. Tekfur Kosız'ın yaraları iyileşirken, aynı zamanda Şeyh Edebalı'nın sohbetlerinden de nasiplenir. Tekfur Kosız, yıllar sonra ilk defa kendisini, yaptıklarını sorgulamaya başlar. Tekfur Kosız'ın inanç dünyasında bir değişim mi yaşanmaktadır? Usta Arius'un maskesi düşüyor.